Yapabileceğimiz iki şey var. Satış iki türlü oluyor zaten. Bir, biz müşteriye ulaşıyoruz. Müşteriye ürünümüzü anlatıyoruz, kendimizi anlatıyoruz, e, ikna etmeye çalışıyoruz. İki, müşteri bize geliyor, kendisi talep oluşturuyor, fiyat soruyor. Şimdi birinci durumda biz müşteriye ulaştığımızda biz alt kademede oluyoruz. Yani biz müşterinin evet, malımız var, şuyumuz var, alır mısınız?
Doğru.
Bizim pozisyonumuz daha alt seviyede duruyor ama müşteri kendisi geldiğinde, mesela bize bir mail geldi, müşteri diyor ki işte ben şu, şu, şu üründen şu kadar almak istiyorum. O zaman biz daha üst konumda oluyoruz. S E O burada benim çok, e, işime yarıyor gerçekten. Çünkü müşteri kendisi geldiğinde biz daha sohbete başlarken, pazarlığa başlarken zaten, e, üstteki el olarak başlıyoruz. O yüzden de S E O çok önemli.
Tabii.
Bir de şu var, e, S E O'nun hani ihracata faydalarını düşündüğümüzde hani sadece müşterinin böyle gelmesi değil, e, insanlar, e, oturuyor mesela Türkiye'den boya alacaklar. Google'a ne yazıyorlar? İşte Türkiye'deki boya ihracatçıları. Sizin dediğiniz gibi şimdi Türkiye'deki boya ihracatçıları yazdığında, tabii bunu kendi dilinde yazıyor.
Mesela.
Boya ihracatçıları yazdığında üst sırada gördüğü sitelere gerçekten daha çok güveniyorlar. Atılan maillerin çoğunluğu zaten bu üst sırada görünen maillere geliyor. Yani bu zaten ithalatçı üçüncü, dördüncü, beşinci sayfadaki adama kadar gidip o adama iletişim bilgilerini bulup da o adama zaten mail atıyor. Çünkü beş ya da on kişi arasında işini halledebilir.
Tabii.
S E O o açıdan hani ihracatçı açısından kritik önem taşıyor. Çünkü bizde zaten baskı
Ve şöyle önemimiz var. Bir dakika lafınızı böldüm, kusura bakmayın. Şöyle bir önemi de var.
Buyurun.
S E O şöyle bir artısı da var. İhracatçı olsanız da veya başka sitelerinizde olsanız da.
Hı.
Şu an trilyonlarca site var Google'da.
Evet.
Google'ın bunu, Google'ın bunu sıralaması gerek. Sizin en büyük artınız da aslında bu olacak. İhracatçı olsanız veya olmasanız da. Her anlamda tüm siteler için S E O gerekli.
Hı.
Çünkü sizin bir sıralamada üst sıralarda olmanız lazım. Amacım üç yüz sayfa, beş yüz sayfa, on sayfa değil.
Doğru.
Milyonlarca site var. Şu an bakın Google'ın verdiği analiz var.
Yok.
Ben size bunu söylemek istiyorum. Şu an sallıyorum. Şu an bir trilyon site var diyelim. bir trilyon sitenin tıklanma oranı yüzde bir diyorlar. Bunu biliyor muydunuz? Şu an Google'da var olan sitelerin yüzde seksenin trafik almıyor.
Yok.
Sıfır trafik ayda. Çünkü yok. Hani çöplüğe dönmüş ne yazık ne yazık sistem normal olarak çalıştığı için.
Doğru.
Burada da S E O'nun böyle artısı var. Şimdi şunu soruyorlar genel insanlar.
Doğru.
Reklamlar çok güzel gidiyor. S E O'ya niye gerek var?
Hı.
Ben reklamları direkt satışa döndürebiliyorum. Çok doğru.
Doğru, bunu da duyuyorum.
Ama şöyle bir artısı var. Çok artı, şöyle bir artısı var. Reklam sizin bütçenizi her daim yer. Biz reklama karşı değiliz.
Doğru.
Reklam her zaman olmalı. Hele hele ihracatçıysanız reklam önemli. Çünkü sizin farklı farklı dilleriniz var ve farklı farklı dillerde reklam çekmeniz gerekecek.
Hı.
Fakat reklamın yanında S E O ile geliştirirseniz sizlere birazcık pansuman görevi görebilir. Çünkü siz çok fazla koşacaksınız. Çok fazla yorulacaksınız. Reklam yönetimi ve gelen müşteriler durumunda. Sizin bütçeleriniz yetmeyebilir veya başka müşterileriniz, başka rakipleriniz sizin üstünüze geçebilir. Bildiğiniz üzere Google'un verdiği reklam Açık artırmayla yapılan bir reklamdır. Kim daha üstüne bir reklam verirse o geçer üstüne.
Doğru.
Bunun için de sizin sürekli bir aşık atmanız gerek. Genel olarak Türkiye veya dünyadaki büyük bazlı ihracat firmaları ya ihracat holdingleri ile aşık atmanız çok çok zor, belki de imkansızdır.
Doğru.
Bunun karşılığında şöyle artınız var.
Doğru, bizdeki bütçe yarışamaz onlarla.
Şöyle bir artı var. S E O'da yerel S E O'ya, ülke bazlı, belki şehir bazlı, belki yerel bazlı, Türkiye'de de il bazlı yerel S E O'lara girebilirsek veya uzun kuyruklu anahtar kelime dediğim şeylere bu konuda siz daha hızlı olabilirsiniz. Çünkü genelde bu firmalar büyük, büyük işler oynarlar.
Doğru.
Örnek veriyorum, ihracat kelimesinde bir holdingi görürsünüz ama işte kuru domates ihracatı dediğinizde spesifik bir özellik, spesifik bir mal, spesifik bir ihracat olduğu için burada siz öne çıkabilirsiniz.
Hı.
Veya işte, işte ne diyelim pomidor, işte dry pomidor Türkiye, yani dry pomidor Turkey kelimesini de öne çıkarsanız bu uzun kuyruklu olduğu için müşterileriniz size daha hızlı gelecektir.
Hı hı. Evet.
Bir de bu arada bu tarz kelimelerin anahtar kelime aranması düşük olsa dahi dönüşümü yüksek olacak. Çünkü işlem bazlı bir anahtar kelime. Gelen kişi dry, dry tomato, dry tomato yani kuru domates satıyor ve onun için ihracatçı alıyor.
Doğru, spesifik.
Bunu yazdığında geldiği kişiye direkt bağlayabilir. Çünkü ürün belli, hizmet belli, alınacak belli, mal belli, ortalama fiyat belli.
Doğru.
Ve siz dediğiniz gibi üst elden girerek daha yüksek fiyatlardan satışı kapatabilirsiniz.
Doğru, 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 çok doğru. Peki, eee, bir şirketimiz size geldi. Eee, bu hizmet, eee, prosesiniz nedir? Şirket size geldi, anlaşmayı yaptınız. Sonraki çalışmalarınız ne oluyor?
Şimdi şöyle en başta şöyle yapıyoruz. Biz kaç dilli hizmet vereceğiz? Tek Türkçe mi?
Hı hı.
Tek İngilizce mi? İki dilli, üç dilli, dört dilli, beş dilli ne gerekiyor onu da konuşacağız. Bunlara en başta gerek var mı onu konuşacağız.
Hı hı.
Çünkü dört beş dilli bir S E O'nun yönetimi pahalıya patlayabilir.
Hı hı. Evet.
Normal olarak.
Tabii ki.
Amacımız verimli, sürdürülebilir bir iş yapmak burada.
Hı hı.
Bunun için en başta diyoruz ki ilk amacınız ne sizin? Türkiye için mi?
Hı hı.
Türkiye'nin yan komşuları mı? Genel olarak Avrupa mı? A B D kıtası mı?
Hı hı.
Ne istiyorsunuz? Onun dışında sitesindeki teknik hataları gideriyoruz. Teknik hataları. Teknik hataları şöyle gideriyoruz. Bir, teknik hataların ne olduğunu açıklıyoruz.
Hı.
Anlamaması durumunda da yani anlamayabilir. Biz onu onu anlayacak şekilde açıklıyoruz. Yani onu anlayacak, anlayacak şekilde açıklıyoruz. O sonra ne olduğunu anlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ardından O sayfalarla alakalı anahtar kelimeler araştırıyoruz. Ne gerekli, ne yapabiliriz diye.
Evet.
Onun dışında bunları siteye kategori ağaçlarının geliştirilmesi ve içerik stratejisinin oluşturulması gerektiğini geliştiriyoruz. Bunu da dediğimiz gibi bilgilendirici, bilgilendirdikten sonra işleme geçiş şekilde yapıyoruz.
Hı.
Çünkü işleme geçmeniz için de lead gerek.
Hı.
Yani örnek veriyorum işte dry tomato Türkiye yazdık. İçerik yani parada. Ya da why, why would you want dry tomato?
Evet.
Dedik ki neden İngilizce, İngilizce olarak neden kuru domates istiyorsunuz?
Evet.
Mesela örnek verdim. Bunu yazdık diyelim bu içeriği.
Hı hı.
İçeriği anlattık mı anlattık anlattık. İçeriğin ortalarında veya sonlarına doğru iletişim, mesela iletişim kutuları koyabiliriz.
Hı.
Ürün fotoğraflarını koyabiliriz. Burada amacımız bu içeriği gören potansiyel müşteri adaylarına hizmetlerimizden bahsetmek. Müşteri hizmetlerinden yani dış ticaret hizmetlerinden.
Hı hı.
Böylece gelen bilgilendirici trafiği lead'e dönüştürebiliriz. Anında.
Çok doğru. Çok doğru, çok doğru ve çok işe yarar şeyler. Yani bizim elimizi çok kolaylaştırır. Hani ben iki bin üç yılından beri ihracat yapıyorum. Benim bu dış ticaretteki, e, yirmi ikinci yılım ve, e, düşünüyorum hani o zamanlarda hani bu kadar site yoktu.
Maşallah.
İlk zamanlarda hani, e, S E O'nun, e, S'i bile yoktu, <laughs> hiçbir şey yoktu ve biz gerçekten çok çaba harcamak zorunda kalıyorduk birileri bize ulaşsın diye.
Evet, doğru, doğru, doğru.
Ama bir yandan da site çok fazla olmadığı için de internet sitesinin, sitenizin olması size ulaşmasını sağlıyordu insanların. Ama günümüzde sizin dediğiniz gibi trilyon tane site var. Yapılıp bırakılan siteler var. Adam yıllar önce bir girmiş o işe, bir internet sitesi yapmış, sonra bırak, domaini de beş yıllık almış diyelim ki, bırakmış orada, ilgilenmiyor zaten. Ya da bu sene girmiş bırakmış.
Doğru.
Şu an gerçekten söylediğiniz gibi, e, ciddi önem taşıyor. Yani bence
Ve yani iki bin on beş yılına göre bile inanılmaz arttı maliyetler. Yani iki bin on beş yılındaki S E O ve reklam maliyetleri günümüzün belki de üç katına yakın.
Hı hı. Doğru. Doğru, doğru, doğru. Bir de Google'a göre.
Her gün birileri giriyor pazara, her gün pazara birileri giriyor. Normal olarak bilindiği üzere herkes biliyor artık, anlıyor, öğreniyor.
Evet.
Bu da maliyeti artırıyor. Çünkü herkes dediği gibi açık artırmayla yapılıyor bu işler.
Doğru.
Burada, burada S E O'nun önemi artıyor. Çünkü bugün örnek veriyorum yüz lira veriyorsunuz bir forma reklamda ama beş yıl sonra belki de bin lira vereceksiniz forma.
Hı hı. Hı.
Konu şu, bin lira verdiğiniz formdan dört alabilecek misiniz? Yani sizin yaptığınız bir ortalama bir reklam kurgusundan siz belki de yüz bin lira para harcayacaksınız kurguya.
Doğru. Doğru.
Konu şu, yüz bin liradan ne kadar aldınız burayı?
Doğru.
R O A. Burada sıkıntı çıkacak.
Doğru. Geri dönüşü ne olacak?
Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Reklam elbette güzel dediğim gibi. Hızlı kaynak verir, hızlı pompalar ama onun dönüşü önemli. Ne kadar R O I'si gelecek, ne kadar R O A'sı gelecek. Biliyorsunuz şu an dünya genel olarak bir krizde.
Hı hı.
Dünyada en başta mesela Almanya başta olmak üzere genel olarak bir resesyon var dünyada bildiğiniz üzere. Dünya ekonomisi büyümüyor.
Hı hı.
Mesela şu an A B D'de de aynı şekilde yani bildiğiniz üzere biraz dış, biraz dış siyasete giriyoruz. Konuları anlama babında. Çin'le A B D arasında biliyorsunuz bir strateji olay var. Bir ekonomik savaş var. Avrupa Birliği'nin Avrupa Birliği tarafında da bir savaş var.
Evet.
E bunları bir göz önüne alırsak dış ticaret için en önemli atardamar bu ilişkilerin devam etmesi.
Doğru.
A B D, Çin ve Avrupa Birliği üçlü koalisyon olarak birbiriyle atışırsa burada büyük zarar ihracatçılar görür. Çünkü gümrük vergileri artar, gümrük artar, gümrükler çıkar.
Çok doğru.
Bu sefer de mallar gelip çıkmaz. Bu sefer de genel olarak ihracatçılar sıkıntıya girer. Bizim buradaki amacımız hızlı ulaşılabilir bir sistem yaratmak S E O'larla.
Doğru, doğru. Gayet güzel, eee, ve anlattığınız şeyler de çok faydalı eminim ben. Eee, hem ihracatçılarımıza hem de, eee, yerel çalışan insanlara, eee, güzel bir yol haritası çizdiniz. Ne yapabileceklerini, ne olduğunu artık evet. Çünkü bilgi kirliliği malum günümüzde artık yani her yerde var ve, eee, bunun da en yoğun olduğu alanlardan bir tanesi S E O.
Ne yazık ki.
Yani çok basit şeyleri iki tane, üç tane S E O şey öğrenip, eee, influencer olmaya çalışanlar var, eğitim vermeye çalışan var, şirketlere S E O yapmaya çalışanlar var.
Evet. Doğru.
Çok gerçekten karmaşık bir pazar.
Onun için ben onun için şunu tavsiye ediyorum. S E O tarafında kötü bir deneyim sahibi olmamak için S E O uzmanı ile ilgili siz bir röportaj yapın. Bir görüşme yapın.
Hı hı.
Deyin ki ne sitemizde eksikler var? Nasıl geliştirebilirsiniz?
Doğru.
Tahmini genel strateji nedir diye sorarsanız böylece S E O uzmanınızın nasıl geliştiği ve ne kadar uzman olduğunu görebilirsiniz. Çünkü ne yazık ki bize bir sürü insan S E O uzmanı, S E O uzmanıyla çalışıyor ama hiçbir şey yaramadı, hiçbir şey yapmadılar diyor. Bu da bizim mesleğimizi bildiğiniz üzere çöpe atıyor.
Maalesef.
Çok zor sokuyor bizleri. Bunlar, bunlar, bunlar sizlerde de var.
Evet.
Yani işte bunu görmüştük.
Aynısı bizde. <chuckles> Evet, evet.
Bunu görmüştük işte on bin liraya bir milyon lira mal satıyorum ben diyen insanlar var.
Aynısı bizde de var.
Hani
<chuckles> Evet, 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 evet. Aynısı gerçekten bizim sektörde var.
onun için hani hakikaten ben şahsi olarak söylemek istersem en başta müşteri adaylarımla görüşürken sitesindeki hatalarını görüyorum. Bunu iletiyorum.
Bir analiz yapıyorsunuz güzel.
Toplantıda gösteriyorum. En başta ardından da bunun ne zararı olduğunu ve nasıl düzelteceğimi söylüyorum. Ardından da tahmini olarak hangi kelimelerden öne çıkmamız lazım, hangi kelimeler bizlere daha fazla katkı sağlar diyorum bu konuda.
Çok güzel.
Böylece müşterinin kafasında ya da müşteri adayının kafasında tamam bu siteyi düzelteceğiz, hataları düzelteceğiz, içerikler böyle olacak ve benzeri gibi bir mini iş planı sunduğum için daha kolay anlaşabileceğimizi düşünüyorum ve görüyorum da şu an müşterilerimde de.
Evet, evet. Açıklık önemli.
Benim bildiğiniz, benim şu an müşteri aday, benim müşteri deneyimlerim arasında, yani eski müşterilerim arasında Viessmann Türkiye, Via, T-Soft gibi alanında büyük firmalar da var.
Doğru, doğru, doğru. Bunlar da, hani, önemli, referans da önemli gerçekten yani. Çünkü biz hizmet işi yapıyoruz. Mesela bir ürün satıyor olsak insanlara, yani deriz ki ürünümüz bu, buyurun bakın, kalitesi bu ama bizim verdiğimiz şey hizmet oldu.
Kesinlikle. Örne-, örnek olarak, örnek olarak göstereyim. Mesela bakın bu bir anahtar.
Evet.
Bunun maliyeti ne? bir lira. Tamam, bu bir lira kardeşim.
Evet.
Yani bu senin önemli ama bizim ne bir şey yaptığımız yani hizmet olduğu için ve hizmetin de görülmeyen bir şey olduğu için, yani elde tutulan bir şey olmadığı için Bunun için güvenilirlik şart.
Evet. <chuckles>
Güven olmazsa iş olmaz, satış olmaz. Güveni sağlamak için marka, marka sadakati, marka sadakati sağlamak için de marka bilinirliği gerek.
Çok doğru.
Marka bilinirliği için de S E O gerek.
Doğru. Çok doğru, çok doğru. Ben çok teşekkür ederim, eee, bu kadar verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Zaten videonun alt kısmında da, eee, İbrahim Aydoğdu, Aydoğdu Bey'e
Deniz gibi ben Deniz gibi zaten kendi zaten Deniz gibi zaten kendi iletişim bilgilerimi zaten açıklamada kendisi zaten verecektir.
Evet, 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 tam ben de onu anlatıyordum. Açıklamalarda sizin her türlü iletişim bilginiz yer alacak zaten. Size ulaşmak isteyenler, S E O hizmeti almak isteyenler ya da S E O'ya dair danışmak isteyenler, sorusu olanlar size benim verdiğim o, e, açıklamalara baktığımda gördüğü iletişim bilgilerinden, LinkedIn üzerinden ya da direkt telefon numarası üzerinden ulaşabilirler.
Sağ olun. Tabii, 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 tabii.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan ben.
Tabii, tabii, tabii.
Söyleşiye katıldığınız ve bizi aydınlattığınız için.
Ne demek? Ne demek? Çok sağ olun. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
İyi günler dilerim size.
Sağ olun.